Samsun'un Bafra ilçesinde dört katlı bir binanın üçüncü katında bulunan ofiste çıkan yangın, çarşı esnafına korkulu anlar yaşattı. Yangın, Kızılırmak Mahallesi Büyük Pazar yerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Hüseyin Torun'a ait ofiste elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen yangın kısa sürede büyüdü. Çarşı esnaflarının ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kısa sürede söndürdü. Yangında maddi zarar meydana geldi.
İsmail abi, İsmail abi bir araç daha istiyor. Alo.
Tabii. Oraya geç.